Saha er meydanı oldu. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada. Havadan vurdu. Maçın son 30 saniyesi. Direğe çarptı. Hızlı ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Vurdu ve gol! Havadan vuruş. Top ağlarda ve gol! Direkten döndü. Maç bitmek üzere. Gol! Kaleye baktı ve şut çıkardı. Artık son düdük bekleniyor. Kafayla attı. Gol! Gol kafayla. Hakem maçı bitirdi. Maç bitti. Bu kadar fazla gol yiyen oyuncu için tehlike çanları çalıyor. Zemin futbol oynamaya çok müsait. Bakalım galibiyet kimin olacak? Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da başarılar. İlk gol çok hızlı geldi. Süper güçle zamanlama hatası yaptı ve kendi bayıldı. Bu gole şapka çıkar. Top dağlara taşlara gitti. Kafa vuruşu geldi. Süper kurtarış. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Harika kurtardı. Güzel şut. Çivi gibi çaktı. Havadan vuruş. İki oyuncunun da zamanlaması harika. Her top ellerinde eriyor. Rakibini bunalttı ve sürekli bu kez kafayla gol geldi.
İki oyuncu da sezonda yükselmek için galibiyet parolasıyla maça çıktı. Zorlu 90 saniye başladı. Uyarılar arttı, yoksa sarı kart mı görecek? Ceza sahasına doğru ve top ağlarda. Bomba! Bakalım kimde patlayacak? İşte gol! İşte gol! Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Ayağının içiyle vurdu. Durum 2-1. Direkleri dövüyor. İyi bir vuruş gelmedi. İyi vurdu. Ağları deldi. Gol! Maç bol gollü başladı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Gol! 45 saniyeyi geride bıraktık. Golü üstten arıyor. İşte gol! İşte gol! Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Direkten döndü. Güzel şut. Gol, gol, top filelerde. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Buzlama basıldı. Buzun üzerinden mükemmel bir gol. İyi vurursa gol olur. Kafasıyla vurdu. Kendi sahasında rakibin hata yapması ve top ağlarda. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Maçta son 10 saniye. Maçta son 5. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Yine alt tarafa ve maç bitti. Galip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak. Düdük çaldı ve maç başladı. Süper güçle öne geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek. Maç başında kavga çıktı. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. İki takım da bir puana razı gibi görünüyor. Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor. Golü üstten arıyor. Yok böyle bir gol. Maç şimdi 1-1. Oradan golü var. Top ağlarda ve gol. Büyük kafa süper gücü geldi. Büyük kafa gol getirdi. Gol getirdi. Gol. Güzel bir kafa vuruşu. Çok hareketli bir skor 3-2. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Şansını Sub-Zero misali buzla. Bu golle rakibini buzullara yolladı. Gol. Kafayla topu uzaklaştırdı. Maçta şimdi son 45 saniye. Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor. Gol, gol, gol. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Gol, gol, top filelerde. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Oyuncular süper güçleri tükettiler. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Maçın başında defansif oynayacağını belli etti. Puanı kim alacak? Son saniye. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Ceza sahasına doğru. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Maç bitmek üzere. Maç sona erdi. Bu zor maç bitti. Şimdi oyuncular önlerindeki diğer maçlara bakmalı. Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar. Ve maç başladı.
Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Havadan vurdu. Büyük kafa kullandı ve şimdi ve rakip oyuncuyu ve gol. Büyük kafayla büyük bir gol. Gol! Direğe çarptı.
Zemin futbol oynamaya çok müsait. Bakalım galibiyet kimin olacak? Bakalım ilk top kimin olacak? İki oyuncu da çok temkinli. Şanssız direkten sekiyor. Uyarılar arttı, yoksa sarı kart mı görecek? Hakem kale önünde durana sarı kart gösterdi. Rakibi oyun dışı bıraktı ve süper bir gol attı. Havadan vurdu. İnanılmaz bir gol. Nefis. Dans eder gibi hareketler yapmaya başladı. Kendi kalesine attı. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Büyük kafa zamanı. Yukarıdan gol peşinde. Çivi gibi çaktı. Oyuncu buz kesti. Top ağlarla buluştu. Kafasını büyüttü. Maçta şimdi son 45 saniye. Tam 90'a taktı. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Sahaya sadece savunma yapmak için çıkmış gibi görünüyor. Vurdu ve gol! Maçta son düzlüğe girildi. İyi vurdu. Ağları deldi. Yerden gol arıyor. Bu gole şapka çıkar. İyi vurursa gol olur. Gol, gol, gol! Kafa vuruşu geldi. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Mükemmel bir kafa golü. Maçın son düdüğü yaklaştı. Direğe çarptı. Maç bitmek üzere. Maalesef kendi kalesine gol attı. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Hakem son düdüğü çaldı. Goller arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.